Merhaba, ölümden sonra yaşam inancı ve bununla ilgili adetler her zaman bana büyüleyici gelmiştir. Bunlarla ilgili okumalar yaparken sonsuza kadar yanan kandiller konusuna rastladım ve bunu ilginç bulduğum için paylaşmak istedim. Eski Mısır, Yunan ve Roma'da ölüm tanrısına sunmak için lahitlerin içine kandiller koymak bir gelenekti. Ölen kişinin Gölgeler Vadisi'nde yolunu daha rahatça bulabileceğine inanılıyordu bu kandiller konularak. Sadece gerçek kandiller değil, aynı zamanda kilden yapılmış minyatür kandiller de mezarlara konuluyordu ve bugün yapılan kazılarda bu minyatür kandillere de rastlanmakta. Bazı kandillerin orijinal yağlarının 2000 yıldan daha fazla bir süre sonra sağlam bir şekilde bulunduğuna dair kanıtlar var. Bu kandillerin çoğunun mezarlar kapatıldığında yanık halde bırakıldığı düşünülüyor. Mezarlar yüzlerce yıl sonra açıldığındaysa hala yanmaya devam ettikleri ileri sürülmüş. Elimizdeki kanıtlara bakarsak kadim rahip simyacıların sonsuza kadar değilse bile çok uzun bir süre yanan kandiller yapmış olması ihtimal dahilinde. Peki bunları nasıl yapmışlar? Bunlarla ilgili bazı teoriler ortaya atılmış. Bazıları daimi kandil dedikleri bu aygıtların usta pagan rahiplerin işi olduğunu söylerken bazıları ise çarpıcı bir iddiada bulunarak bunun iblisin işi olduğunu, iblisin saf insanları kandırıp ruhlarını azaba çekmek amacıyla bu mucizeyi kullandığını söylemekte. Bu kandillerle ilgili en akılcı teoriyi ortaya atan araştırmacı ise şunları söylüyor. Mısır'da zengin asfalt ve petrol artıkları vardı. Öyleyse rahiplerin yaptıkları şey kandillerden biri veya birkaçına gizli bir tüple yağ vermek ve kandillerde asbest fitil kullanmaktan başka bir şey değil. Yoksa bu kandiller nasıl hiç sönmeden yanabilirler? Kanaatimce sonsuza kadar yanan kadim kandiller muammasının çözümü budur. Ayrıca mezarlarda sonsuza kadar yanan kandillere dair inancın bazı durumlarda yeni açılan lahitlerin içinden alev benzeri gazların çıkmasıyla alakalı olduğu da söylenmekte. Daha sonra içeri girip yerde kandilleri gören insanlar onun alevlerin kaynağı olduğu hissine kapılmışlar. Dünyanın çeşitli yerlerinde bu sonsuza kadar yanan kandillerle ilgili anlatılan birçok ilginç hikaye var. Appia yolu üzerinde 3. Paul'un papalığı devrinde açılan bir mezarda hava geçirmeyecek biçimde kapalı bir lahitin içinde yaklaşık 1600 yıldır yanan bir kandil bulunmuş. Lahit açıldığında içerisinden uzun altın rengi saçları olan genç ve güzel bir kızın cesedi çıkmış. Sadece birkaç saat önce ölmüş gibi görünmekteymiş. Ne olduğu bilinmeyen şeffaf bir sıvının içerisinde yüzer halde bulunmuş. Mezarın içinde bir dizi önemli nesne de varmış. Çok sayıda kandilden biri yanar halde bulunmuş. Fakat içeri girenlerin etkisiyle kapı açılmış ve oluşan cereyanın kandili söndürdüğünü ve bundan sonra kandili tekrar yakamadıklarını kaydetmişler o anlatıda.
Sönmeden yanan kandiller dünyanın her yerinde keşfedilmiş. Sadece Akdeniz ülkelerinde değil, Çin, Tibet, Güney Amerika gibi sayısız yerde yakıtsız olarak durmaksızın yanan kandil bulguları kaydedilmiş. Şu anda bu sönmeyen kandillerin fitillerinin simyacıların semender yünü dedikleri örülmüş veya dokunmuş asbestten yapıldığına ve yakıtın simya araştırmalarının sonucu elde edilen bir ürün olduğuna inanılmakta. Sonraki videomda satranç taşlarının ve iskambil kağıtlarının sembolizminden bahsedeceğim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.